Gündem dışı üçüncü söz deprem hakkında söz isteyen Aydın Milletvekili Bekir Kuvvet Erim'e aittir. Sa- Buyurun Sayın Erim. Buyurun.
Değerli milletvekilleri, Yüce Meclisimizi ve ekranları başında bizleri izleyen aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Bütün zamanların en büyük depreminde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Sadece Cumhuriyet tarihimizin değil, coğrafyamızın ve dünyanın en büyük felaketlerinden biriyle ne yazık ki karşı karşıya kaldık. Asrın felaketi olarak nitelendirdiğimiz bu afette devletimiz tüm kurumları, kuruluşları, personeli, aracı, gereci imkanlarıyla ilk anından itibaren seferberlik ruhuyla felaket bölgelerine de çalışmaya başlamıştır. Olumsuz hava şartlarının zorluklarına rağmen ekiplerimiz felaket bölgesine ulaşmak ve çalışmalara katılmak için fedakarca mücadele etmiştir. Depremin ilk saatlerinden bugüne canla başla mücadele eden tüm personellerimize, gönüllülerimize ve kıymetli hemşerilerimize bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. Depremzede vatandaşlarımızın barınmadan giyeceğe, yiyecekten ısınmaya kadar tüm ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik tedbirleri de ivedilikle hayata geçirdik. Geçirmeye devam ediyoruz. Alanında uzman ekiplerimiz yaralıların hızla sarılması için gerekeni yapmaktadır. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla deprem bölgesi genelinde zemin etütleri tamamlanarak inşa aşamasına gelinen konut sayısı üç yüz dokuz bini buldu. Şubat ayı bitmeden inşası fiilen başlayan konut sayısı on dört bin beş yüze ulaştı. Mart ve Nisan aylarında söz verdiğimiz konutlardan iki yüz otuz dört binin daha inşası safhasına geçmiş olacağız. Biz necip bir milletiz. İnşallah birlik ve beraberliğimiz ile bu yaraları saracağız. Yıkıma uğrayan şehirlerimizi tekrar inşa noktasında gereken neyse onu yapacağız. Tabii bu şekilde ağır kayıpların ve acıların tekrar yaşanmaması için gereken tedbirleri almamız gerekiyor. Deprem bölgesi olan ülkemiz deprem gerçeğiyle yaşamak zorunda olduğundan bir daha böyle can ve mal kayıplarına maruz kalmamak için yapmamız gereken bazı önerilerim olacak. Zira son depremler yedi kilometre ve üstü derinlikte, derinliklerde meydana gelmektedir. Dünya merkezinin yarıçapı, dünyanın yarıçapı altı bin üç yüz yetmiş bir kilometre olduğuna göre yedi kilometre çok sığ bir derinlik demektir. Bu nedenle depremler ve artçıları ile sık sık karşılaşma olasılığımız yüksek. Makro bir tedbir olacak ama en kısa zamanda bütün Türkiye'deki binaların envanterini çıkararak depreme dayanıksız olduğu tespit edilen binaları tespit etmeliyiz. Binaları, depreme dayanıksız binaları tespit etmeliyiz. Kentsel dönüşüm bina sakinlerinin çoğunluğunun rızası ile değil, resen uygulanmalıdır. Bütçesi olanlar kendi imkanları ile, olmayanlar için uygun şartlarda kredi, hiç olmayanlar için hibe ve benzeri imkanlar değerlendirilmelidir.
Bütün binalar dört ya da beş yılda bir periyodik olarak kontrol edilmelidir. Yani vize yapılmalıdır. Aynen taşıtlardaki gibi yapılmalıdır. Fenni muayene yapılmalıdır. Eğer bir otomobilin şasisi çürümeye başlamış ise trafikten men ediliyor. Trafiğe çıkmasına izin verilmiyor. Bu örneğe benzer şekilde taşıyıcı kolon mu kesilmiş, ilave mi yapılmış, bina rutubet mi almış, kolonlar patlamaya mı başlamış, ömrünü doldurmuş mu somut olarak belgelenmeli ve bu binalar, binalar hemen tahliye edilmelidir. Halihazırda bir binada çatırdılar, sesler gelmeyince tahliye etmeye başlıyoruz. Ancak çok geç kalınmış oluyor. Bu sistemde kaçak yapı ve yapılaşma da tarihe karışacaktır. Bu sistemde, periyodik kontrol sisteminde kaçak yapı ve yapılaşma da tarihe karışacaktır. Yeri gelmişken söyleyeyim, on yıllık belediye başkanlığı döneminde bir tane kaçak yapıya veya imara aykırılığa göz yummadım. Bilenler bilir. Hatta babama Haşmaks'tan yani yüksek çatı yaptığı için encümen kararıyla ceza yazdım ve savcılığa verdim. otuz gün içinde eski haline getirmesini sağladım. Taşıtlar için zaman zaman hurda yasası çıkartıyoruz. Binalar için de böyle bir sistemi süresiz olarak gerçekleştirmeliyiz. Depreme dayanıksız ve ömrünü tamamlamış konut sahipleri yeni konut alımında kredi, vergi, tapu harcı ve benzeri kolaylıklar, hatta malikin gücüne göre hibe ve benzeri uygulamaları gerçekleştirmeliyiz. Bütün belediyeler, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı, özel idare kurumlar, gerçek ve tüzel kişiler yeni ve depreme dayanıklı konut talebi için seferberlik ilan etmişçesinde konut üretmeliler ve uygun vade ve şartlarında vatandaşlarımıza arz etmeliler. Konut başta olmak üzere tüm taşınmazlarda sigorta zorunlu olmalı, full sigorta ve her dört veya beş yılda bir yenilenmeli. Hak kaybı olmaması için kasko sigortasında olduğu gibi teminat miktarı günün şartlarına göre otomatik güncellenmeli. Devlet yakın ve orta vadede doğrudan destekten çok imkanı olmayana sigorta ve prim desteği ver, sigorta prim desteği vermeli. Ayrıca günümüz teknolojilerinden en üst düzeyde yararlanmalıyız. Hala
Tamamlayalım lütfen.
yüz yatak üstü hastanelerde zorunlu olan sismik izolatörleri tüm kamu, kamu binalarında ve konutlarda kullanımını yaygınlaştırmalıyız. Konutların el değiştirdiğinde vatandaşlarımızın mağdur olmaması için gerekli yasal düzenlemeler yapılarak lisanslı emlak, emlak müşavirliği ve lisanslı emlak komisyonculuğu yasasını çıkartmalıyız. İkinci el konutların satış ilanında el değiştirdiği tarihler ve miktarı yazmalı. Ayrıca ekspertiz raporsuz konut ve bina satışı yapılmamalı. Eksper, eksper raporlarının formatını da değiştirmeliyiz. Rapor konutun fiyatından ayrı eskime ile ilgili bilgileri de içermelidir. Bina ile vergi ilgili vergi ve harç düzenlemesini içeren yasaları da bir an önce çıkartmalıyız. Kırsalda periyodik denetim sistemini kurana kadar imarsız ve plansız yapılaşmanın önüne geçmek için muhtarların yetkisini ve cezasını artırmalıyız. Ayrıca kırsalda ilgili belediye veya özel idareler imkanı olmayan vatandaşlarımıza plan, proje ve teknik destek yönünden yardımcı olmalılar. Öncelikle fay hattı üzerinde bulunan illerimizde oluşabilecek afetlerle hızlı müdahale
Selamlayalım. Peki, her zaman konuşuyoruz. Selamlayalım lütfen.
Soba, kurtarma ve malzemelerin hazır bulundurmaları ve yerelde de bütün belediyelerin arama kurtarma ile ilgili araç, gereç ve uzman personel bulundurması gerekmektedir. Sözlerime son verirken yukarıdaki önerilerimin dikkate alınacağı inancı ile Rabbimden bir daha böyle acılar yaşatmamasını diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.